Git gidebiliyorsan. Aynaya bakıp hiç yüzleştin mi? Gidiyorum derken nasıl kaçırdın gözlerini? Ürkek bir serçe gibi titriyordun. Bırak beni yalnızlığımla. Git gidebiliyorsan. Hasretin belki bitirir beni. İnan ki küskün değilim. Sana mutluluklar, bana ebedi yalnızlıklar. Git gidebiliyorsan. Sana sevdam dedim. Unutma, unutamam seni. Ben sensiz de ağlarım. Sensiz de sever bu kalp. Git gidebiliyorsan. Ben sana sevdalıyım. Unutma, unutulmak istemiyorsan, seni görmesem de olur. Bu kalp ölesiye sevdikçe, git gidebiliyorsan. Bu kalp ölesiye sevdikçe, git gidebiliyorsan. Git gidebiliyorsan. Mustafa Bilecenoğlu, otuz Ağustos iki bin on dört.